Tamam tamam birader. <laughs> Eyvallah.
Dur Ankara sağ. Salda Kayak Merkezi, Karamanlı, Antalya, Salda Gölü, Serinhisar, Denizli taraf. Evet, basma. Evet, Salda'nın girişine geldik.
Burası.
Bu kısım iki kısım. Korunaklı kısımda Ha?
Halk plajı. Halk plajı.
Burası halk plajıymış. Korunaklı kısma insanlar giremiyor. Belirli bir yere kadar yürüyorlar. Fakat burası halk plajı. Ayaklarınızı sokabiliyorsunuz. Kenarda mangal olmamak şartıyla piknik yapabiliyorsunuz. Evet. Giriş ücretli herhalde. Ücretli mi?
Merhaba, hoş bulduk.
15 plakalardan ücret almıyoruz.
Evet.
Sağ tarafa park edebilirsiniz.
Tamam.
Burada yalnız yeme içme, sigara, masa, sandalye, şemsiye. Bunların kullanımı yasak.
Tamam, sağ ol. Masa şey açamıyorsun.
Sandalye de mi açamıyor?
Yok, orada kendi oturakları var.
Ha. Tamam. Şurası serbest mi? Bu çıkmış şuraya girebilirdim mi? Geri geri gideceğim. Size merhaba. Burası Yeşilova'nın ilçesi, pardon, Burdur'un ilçesi Yeşilova ve şu anda biz Türkiye'nin en turistik gezi yerlerinden biri olan Salda'ya geldik. Salda Gölü. Burası halk plajı. Gördüğünüz gibi büyük bir yer, arabalar için park yeri yapmışlar. Burası ziyaret edilebiliyor. Diğer kısım var. Biraz ileride. Orası korunaklı bir bölge olduğu için kısıtlı. Plaj kısmına girilmiyor. Üstten sadece bir seyir terası yapmışlar. Seyir terası yapmışlar. Oradan bakılabiliyor. Daha geniş bir perspektif var. O şekilde. Çamların içinde güzel oturma yerleri var. Şöyle gidelim.
Baba.
Karşınızda meşhur Salda Gölü. Türkiye'nin Maldivleri. Gerçekten turkuaz rengi çok güzel bir mavisi var. Benim de yüzüğüm var hatta, mavi gümüş taşlı, turkuaz taşlı. Böyle şimdi kızımla beraber, kendisi burada görevli. Kızımla beraber şöyle bir poz verelim. Herkese selamlar, teşekkürler. Tamam. Bekle biraz. Az bekle. Yetişemedim sen. Şu yazıyı okuyalım mı? Ne yazıyor?
Şurada da var.
Oo, bayağı var. Yetişiriz değil mi?
Yetişeceğiz.
Ha?
Yetişeceğiz. Uyarı yasaklar ya.
Sinem, buraya 4K çekeyim biraz dur. Dal gibi resim çıkar. Sinem. Şuraya basacaksın. Tamam mı?
Hı.
Şuna basıyorsun. Çıt etti mi beni çek. Ben yürüyerek geleceğim. İleriye git. Kamera bu taraf. Dur. Şimdi basma. Git ileriye sen.
Göle doğru çekmiyor.
Ha?
Ha.
Git git biraz git. Git bayağı.
Şimdi para versen yapmazlar.
Bas.
İyi ki bu tarafa döndün. Tamam. Hadi bir daha çek burayı. Tamam, şimdi sen dur. Dur.
Daha da çekilmiş.
Su daha mı çok çekilmiş? Bak. Ama şu ön taraflar ne kadar berrak. Aa, gerçekten ayak sokulacak gibi ha. Tertemiz su. Oo, tertemiz verem. Sen balçık dedin, bura balçık değil.
Basınca öyle.
Bak yürüyorlar, gidiyorlar. Yüzde kaç var? Kızım sen gelme, bir boydan çek ya.
Gel o zaman.
Yürü. Gözüküyor mu, nasıl, iyi mi?
Evet.
Ha. Çamur gibi gerçekten. Ama güzel ha. Su nasıl biliyor musun? Bildiğin hamam suyu. Salda'dan herkese merhaba. Su içilecek kadar berrak ha. Kum yapınca şey oldu. Onu kapat, telefona geç. Bu kumun aynısı nerede var biliyor musun Sinem? Samsun Çarşamba'da Costal diye bir yer var. Costal. Caner'le motorla gittik. Aynı böyle. Ve denizi de çok sıcak hamam suyu gibiydi. Costal. Şimdi şeyin, Çarşamba'nın yazlığı oldu orası.
Ormanlar da gayet güzel, yemyeşil. Bir taraf orman, bir taraf masmavi su. Fakat yeteri kıymet gösterilmemiş. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun. Numara herhalde.
Evet.
Ha, ama. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Orada şey vardı ya.